Evet. yirmi yıldır.
Bütün, niye bütün hep e, pırıltılar senin yüzüne değil de benim <laughs> yüzümde?
Al sana da olsun, al sana da olsun.
Hayır, sana gelmedi. Niye benim yüzüme geliyor?
Sen, yıldız sen parlayacaksın demektir.
Bak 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 bak.
Bak.
Bak hep yüzümde.
Bak. Benim saçlarım da senin yüzünden.
Evet, yüzümde.
Hı. Ee, evet. Arkadaşlık, dostluk böyle bir şey. Değil mi? Biz bir gün YouTuber olacağız.
Evet.
Buna inanıyorum. Sen?
Evet, inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Karavan alacağız.
Ya evet.
<laughs>
En büyük hayalimiz bir karavan alıp alıp başımızı gitmek ama nereye?
Benim yaz.
Tabii benim rotam bozuk. Benim e, neydi?
<laughs>
Navigasyon bozuk. E, seninki de idare eder. Allah'tan ki e, bu şey var. Ne var? YouTube'da hani yol tarif ediyorlar ya. Öyle var. Onunla gideriz gittiğimiz yere kadar.
Heh. Evet.
E, gideriz ama döner miyiz bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ne şey, e, o anki ruh halimiz bizi nereye götürürse oraya gideriz.
Evet.
Değil mi?
Gidiş bileti var, dönüş bileti yok diyorsun. Evet.
Ya hayat sadece iki bilettir.
Bir kara. Ya <coughs> ölüyorum.
Tabii. Biri gidiş.
<coughs> Biri kalış. Gidiyorsun orada kalıyorsun. Ne yapacaksın? Geri dönüp ne yapacaksın? Aynı şeyleri yaşamaya ne gerek var?
Evet.
Git orada kal. Ama seçimini güzel yap ki gittiğin yerde orada kal.
Hı.
Şu karı da arkamdan güzel duruyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir pazar klasiği. Bir dahaki haftaya pazara yine bir dedikodu yaparız herhalde ufaktan. Herkese mutlu yıllar, mutlu pazarlar. Kavga etmeyin, tepişmeyin, uslu uslu geçinin. Sizleri seviyoruz. Ve ne diyoruz? Evet.
Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun?
Kanalımıza
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
parmak basmayı unutmuyorsunuz.
Şu parmaklarınızı basın, şu parmaklarınızı.
<laughs>
<laughs>
Evet, bizi coşturun ki size daha güzel videolar hazırlayalım. Tamam. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bye.